Merhaba dostlar, sizlerle birlikte ASH'İN son yolculuğuna ışık tutmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere ASH'in artık bizlere veda etmeden önce 11 bölümlük bir seriyle karşımıza çıktığını biliyoruz. Ve bu bölümler yayınlanmaya devam ediyor. Biz maalesef zorlu bir süreç geçirdik, kötü günler geçirdik ve biraz geriye düşmüş olduk. Ama ben bu videolarda sizlere ikişer bölüm olarak izleye izleye yorumlarımı sunmaya devam edeceğim. Dilerseniz ASH'in macerasında 3. ve 4. bölüme şöyle bir bakalım. Siz de tanıtım yüzü üyeliği alarak sayfanızın, kanalınızın tanıtımını sağlayabilirsiniz. Ve izleyenler, siz de Türkiye'deki Pokemon oluşumları hakkında böylelikle bilgi sahibi olabiliyorsunuz. PokeZ, Pokemon kartları ile ilgiliyseniz ve Pokemon kartı koleksiyonu yapıyorsanız bu kanalı mutlaka takip etmelisiniz. Greninja Water TikTok sayfası, Pokemon editleri ile ilgiliyseniz işte sizin için güzel bir sayfa. Greninja Water'ı takip etmeyi unutmayın. Satoshi no Barrier-do Pokemon koleksiyonculuğu ve Nintendo koleksiyonculuğu için mükemmel bir kanal, takip etmenizi tavsiye ediyorum. Dark Zeynet'in YouTube kanalı kendi çizmiş olduğu fake monlar ve editler için işte bu kanal sizi bekliyor. Poketto Gaming, Pokemon oyunları, Pokemon serileri ve konsollarla ilgiliyseniz işte bu kanal tam sizin için. Pokemon kartı dükkanı, Pokemon kartları ile ilgiliyseniz, alım satım yapıyorsanız işte bu kanalı mutlaka takip etmelisiniz. Figür dükkanı Instagram sayfası, Pokemon figürleriyle ilgiliyseniz ve Pokemon figürü almak istiyorsanız burası doğru adres. Üçüncü bölüm olan Brock, Silent and the Forest Witch bölümüyle devam ediyoruz. İlk iki bölümde bildiğiniz üzere Ash'in yani yolculuğa önce yalnız başladığını, sonra da yanına Misty'nin dahil olduğunu biliyorsunuz. Üçüncü bölümde ise yeni bir yol arkadaşı takıma dahil oluyor. Evet, buradan şunu anlıyoruz. Yani kimin dahil olduğunu da tabii ki söyleyelim. Brock dahil oluyor. Ash'in ilk sezondaki takımını böylelikle kurmuş oldular. Yolculuğa bu şekilde 11 bölüm devam edilecek diye düşünüyorum. Aslında bölümleri incelerken de ara ara söyleyeceğim. Önce bölümü inceleyelim. Ondan sonra detaylı böyle daha ne diyelim genel bir analiz yapayım. Öncelikle 3. bölümde biz ilk etapta Brock'la karşılaşıyoruz. Ash ve Misty yolculuğa devam ederken işte karınları acıkıyor ve bir yere yemek yemeye gidiyorlar. Ama yedikleri şeyi de tanıyorlar kafede. Aa, biz bunu daha önce yemiştik falan diyorlar ve yapanın Brock olduğu ortaya çıkıyor. Brock burada yani hani Pokemon doktorluğu yapıyordu, ne oldu falan diye Misty'yi falan şaşırtıyor ama tabii ki Brock her zamanki Brock. Yine bir kızın peşine takılmış, buralara gelmiş ve sonrasında tabii ki hemen dakikasında satılıyor ve <laughs> ne diyelim Hayal kırıklığına uğruyor. Brock'un böyle siyah beyaz kaldığı anlara tekrar dönüyoruz. Şeyde Profesör Ivy ile birlikte kalmıştı ya, onun gibi. Sonrasında işte Brock bu hayal kırıklığını atlatmaya çalışırken bir anda Cilan'ın ortaya çıktığını görüyoruz. Best Wishes, yani 5. nesilden takım arkadaşı Ash'in Cilan'ın ortaya çıktığını görüyoruz ve onunla birlikte bir müddet dörtlü bir şekilde bir maceraya atılıyorlar. Macera nedir? Aslında burada 8. nesilden tanıtılmayan Pokemon'lar tanıtılmaya da devam ediliyor bir taraftan. İşte Hatenna, Hattrem ve Hatterene üçlüsünü bu şekilde bu bölümde tanımış oluyoruz aslında biz. Ormanda böyle bir macera yaşanıyor ve bu üç Pokemon'un birlikte rol aldığı bir ne diyelim ufak bir böyle maceraya dahil oluyorlar. Aslında bu Pokemon'ların yani görünüşlerine pek de bakılmaması gerekti. Aslında biraz da tehlikeli olduklarını anlamış oluyoruz. Özellikle Hatterene Brock'a bayağı ilginç şeyler yapıyor. İşkence yapıyor resmen <laughs> adama yani. Ne yapıyor? Önce güzel duygular yaşatıyor. İşte o bölümün başında kazık yediği diyelim. Kazık yediği kızın aslında ona aşık olduğu ile ilgili bir halüsinasyon gördürüyor. Ondan sonra tam tersi senden nefret ediyorum diyerek onun böyle duygularıyla oynuyor. Ve bundan memnun oluyor. Çok da ilginç bir Pokemon'muş bu arada. Orta evrim ise mesela Hattrem ise tekme tokat dalan bir Pokemon'muş. Hiç de öyle görünmüyor aslında. Çok böyle şeker. Benim de bu evrim zincirinde en çok sevdiğim 3, yani bu orta evrim. Ama ilginçmiş yani, tekme tokat dalan bir Pokemon'muş aslında. Küçük hali biraz daha hani yine insancıl bir Pokemon'muş. Yani bölüm bu şekilde ilerliyor. Sonunda işte Ash'in ve arkadaşlarının Brock'u bu şeyden kurtarmasının macerasını izliyoruz. Ve sonuç olarak da Brock dahil oluyor yolculuğa. Daha iyi şeyler öğreneceğini, daha öğreneceği çok şeyler olduğunu söylüyor vesaire. Ama Cilan yolculuktan ayrılıyor. Giderken de best wishes demesi de gerçekten böyle güzel bir ayrıntıydı. Bu bölüm bu şekildeydi. Yani yolculuk dediğim gibi bu üçlü şeyiyle minvalinde devam edecek. Öyle görünüyor sonuna kadar. Ha, bölümden çıkaracağımız böyle müthiş bir olay var mı? Yok. Gayet sıradan, güzel, hani normal anime bölümlerinden biriydi. Ha, burada Latias'ın sürekli olarak ilk bölümde görünen Latias'ın sürekli olarak Ash'i takip ettiğini görüyoruz. Bu da tabii ki sonunda bir şeye bağlanacaktır diye düşünüyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Aslında başta söylemem gerekiyordu bunu ama ben izleye izleye gidiyorum arkadaşlar. Yani şu an 3-4'ü izledim, 5-6'yı izlemedim. Yayınlandığını biliyorum ama izlemedim. Hani şu anki fikirlerim sürecin devamında açıklandıysa ya da tersi çıktıysa yoruma gelip hani öyle olmadı ki falan demeyin. Yani izleye izleye gidiyorum.
Yani 5-6'yı değerlendirdiğimde oturup izleyeceğim. O şekilde gidiyorum arkadaşlar. O yüzden şu an ilk 4 bölümü sadece biliyorum. Bunu da altını çizeyim. 4. bölüme geçtiğimizde ise Beartic Sai isminde, yani yine bir böyle Pokemon'a yardım, bir şeyi gerçekleştiremeyen ya da bir şey yapamayan bir Pokemon'a Ash'in yardım ettiğini görüyoruz. Aslında Pokemon anime serisinde çok bildiğimiz bölümlerden biriydi. Güzel bir bölümdü ama benim hoşuma giden bölümlerden biriydi. Bu bölümde de böyle karlı bir dağa geliyorlar ve burada işte nefesiyle herkesi donduran, her şeyi donduran bir Beartic'le karşılaşıyorlar. Aslında buraya gelme amaçları bir Magikarp olayıydı. Magikarp'ın böyle şelaleden yukarı sıçrayışını görmek istiyorlardı ama donmuş şelale neden dondu falan derken olay Beartic'e bağlanıyor. Burada şöyle bir durum var. İşte zaten buz Pokemon'u tabii ki donduracak ama istemeden gücünü kontrol edemediği için işte arkadaşlarını da kaçırıyor. Çevresinde arkadaşı da kalmamış. Kendisi de mutsuz. Çünkü gücü kontrol edemediği için herkese zarar veriyor. Doğaya da zarar veriyor bir taraftan. Ash ve arkadaşlarının bu bölümde bu Beartic'e yardım ettiğini ve onun gücünü kontrol etmeye, yani etmesini sağlamaya çalışmasının hikayesini izliyoruz. Dediğim gibi güzel bir bölüm. Yani hoş bir bölümdü bence. Beartic'in ne diyelim Ash'le kurmuş olduğu o bağ da güzel oldu gerçekten. Tüm bunlar olurken de Latias'ın bir taraftan Ash'i sürekli olarak izlemesi. Yani sanki böyle bana bir şey imajı kazandırdı. Hani Latias mı sanki Ash'in Pokemon Master oluşuna karar verecek ya da Latias böyle Ash'i gerçekten hani bu yolda başarılı, bu yolda doğru kişi olduğuna karar verip Ash'in takımına mı gelecek? Sanki öyle bir şey olacak gibi bir izlenim var. Çünkü Ash bunları başarırken Latias'ın sürekli olarak bunlara şahit olduğunu, izlediğini görüyoruz. Burayı böyle bu tarz bir yere bağlanacak gibi duruyor sanki. İzleyip göreceğiz tabii ki. Bölümden başka da hani aklımda öyle çok da büyük bir şey kalmadı. Yani açıkçası bu yardım sürecinde güzel sahneler var tabii ki. Onları izledik. Ama yani bu kadar bölüm. Başka da söylenecek çok da bir şey yok açıkçası. İlk iki bölümde söyledim mi hatırlamıyorum. Üzerinden uzun bir zaman geçti. Yani Ash'in her bölümde farklı Pokemon'lar kullandığını görüyoruz. Yani takımındaki bütün Pokemon'ları niye kullanmıyor dediğimiz bu süreci bu 11 bölümde aslında gerçekleştiriyorlar. Her bölümde 3-4 Pokemon'u, 5 Pokemon'u artık yani bütün takımı değişmiş oluyor Ash'in. Bu da ilginç olmuş yani. Yani bir anda bir bakıyorsun mesela Oshawott çıktı bu bölümde. Incineroar çıktı falan. Snorlax çıktı. Ne alaka değil mi? Yani her bölümde değişik değişik Pokemon'lar kullanıyor. Bu da bir yönden iyi aslında. Hani her Pokemon'u da görmüş oluyoruz Ash'in böylelikle. Şimdi genel olarak bir değerlendirme yaptığımızda ilk 4 bölüm için konuşuyorum ama 5. 6. bölüm hatta 7. bölüm de yayınlandı zannedersem ben bu videoyu çekerken. Tam şu an takip etmedim ilerisini. Ama görmüş olduğumuz bir şey var. Beklediğimiz gibi gitmiyor. Farkındayım yani. Pek çok kişi bunun farkında. Yani biz Tanıtım yapıldığında ya da bölümler yayınlanmadan önce Ash'in vedası ve veda için son 11 bölüm dendiğinde biz daha büyük şeyler bekliyorduk. Ama yapanlar tam şey kafasında yapmış. Hani küçük bir macera, Ash gitmeden önce size şöyle eskileri de hatırlatan küçük bir macera sunacak tarzı bir bölüm serisi izliyoruz arkadaşlar. Öyle görünüyor yani. Ha, bu hayal kırıklığı yaşattı mı bende? Ya ben açıkçası Ash'in şampiyon olduğu anda Ash'in zaten hikayesinin bitmiş olduğunu düşünüyorum. Yani daha ne olabilir ki yani? Tamam, Ash şampiyon oldu, hikayesi orada bitti bence artık. Bundan sonrası biraz ekstraya girecekti. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamadım ama biraz şey bekliyordum ben. Hani böyle çeşitli gizemlere cevap bekliyordum. Mesela Ash'in babası gibi ya da ne bileyim yani animede çözülmeyen bazı şeylere cevap bekliyordum. İşte bu Pokemon Master muhabbetinin son bölüme bırakılmasını istemiyordum. Yani biraz daha öncesinde açılarak gitmesini istiyordum ama galiba son bölüme ya da son 1-2 bölüme kalacak gibi bunlar. Öyle görünüyor. Yani dediğim gibi ben de pek umduğumu bulamadım ama yani Ash'i uğurlamadan önce böyle macera olarak baktığımızda hoş, böyle dokunaklı bölümler ilerliyor gibi. Bakalım gelecek bölümler bize neyi gösterecek, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere bu seriyi de bu şekilde inceleyeceğim. Dediğim gibi büyük bir ara vermek zorunda kalmıştık. O yüzden bu seri ve diğer videolarımız aksadı tabii ki. Yavaş yavaş toparlanacağız. Yavaş yavaş kanalı yine eski haline getirmeye çalışacağım. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. 5. ve 6. bölümün incelemesini de yakın zamanda sizlere sunacağım. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.